Melek yüzlü kuzum. Hadi aç artık gözlerini. Konuş, bir şeyler söyle. Ha?
Nasıl düştü ki bu çocuk?
Dolanıyorduk öylemesine. Düştü, yuvarlandı epeyce.
Birini mi bekliyorsun?
Yardım çağırdım, endişem ondan.
Çok beyaz bu oğlanın yüzü. Kireç gibi.
Abi, şu eve de bakalım. Alır.
Yemin olsun şikayet neyin etmeyiz. Bırak bizi. Görmedik duymadık, anladın?
Sessiz ol amca.
Kurbanın olayım oğlum. Etme. Sabiye'ye yardım edelim dedik. Sevabın karşılığı bu mudur? Benim 4 tane torunum var.
Sus teyze.
Dağılın etraf.
Kimse yok mu? Amca şimdi dışarı çıkıyorsun. Ne sorarlarsa bilmiyorum de gönder. Yoksa hepinizin canını yakarım.
Buyur evladım.
Amca, benim adım Hasan Taşkın. Ben kardeşimi arıyorum. İsmi Can. 8 yaşında. Kaçırıldı. Yandaki çiftlikte saklamışlar. Ama gittik baktık şimdi oradan gitmişler. Gördün mü Can'ı? Amca, kime diyorum sen beni duyuyor musun? Can 8 yaşında benim kardeşim. Bak bu da beresi.
Duydum evladım, duydum ama fotoğrafı tam seçemedim.
Bak abi, al. Bak amca. İyice bak. Can 8 yaşında. Benim kardeşim.
Yok.
Böyle bir garip bir şey ne bileyim etrafta bir hareket. Yok mu? Görmedim mi hiçbir şey?
Yok, görmedim.
Toplanın. Hadi diğer çiftliğe gidiyoruz.
Allah yardımcın olsun evladım.
Abi. Buradalar.
Gördün mü?
Hayır.
Peki nereden anladın?
Anladım abi. Biliyorum.
Uzaklaşalım. Çakmasınlar. Cana bir zarar gelmesin.
Gittiler.
Gittiler mi?
Hem çoktan uzaklaştılar bile. Bırak karımı.
Teyze. Ramiz amcanın gönlü hala sende. Değerini bil Ramiz amcamın.
Oh.
Bu da hala kendine gelemedi. Can. Can.
Bu çocuk hiç iyi değil. Günah. Bir doktora göster.
Olmaz. Teyze. Yok mu senin Lokman hekimliğin? Vardır sende şifalı bitkiler falan. Git kaynat getir bir şeyler. Kendine gelsin çocuk. Hadi çabuk. Çabuk. Ulan çocuk. Ölürsen var ya. Öldürürüm seni.
Oh. Oh, güzel Allah'ım. Güzel Allah'ım. Bak şu kuzunun yüzüne. Ne olur. Ne olur ya Rabbim Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amanın. İyice buza kesmiş bu ya.
Ne diyorsun sen teyze?
Ay. Aman nefesi de iyice cılızlaştı. Gidiyor bu çocuk elden ya, gidiyor.
Ben doktor bulup geleceğim. Çocuk burada kalsın.
Olmaz. Çocuğu da al git. Senin de ailen varsa bizim de ailemiz var. Ya burada ölürse? Bulaştırma bizi bu işe.
Bulaştım bile amca. Madem iyi insansın, çocuk burada kalacak. Ben doktor bulup geleceğim. Siz de kendi torununuz gibi ben gelene kadar çocuğa bakacaksınız. Ha, eğer arkamdan iş çevirmeye kalkarsanız sizi de yedi sülalenizi ipe dizerim.
Ben bari bir sirkeyle bileklerini ovayım.
Sen buraya gel. Buraya gel lan. Sen nasıl bir lan? Nasıl bir lan sen? Sen benim babamın kapısında büyümedin mi lan?
Hasan tamam.
Onun ekmeğini yemedin mi? Ha?
Hasan.
Ha?
Hasan.
Abi!
Hasan.
Abi! Bak lan bana. Bana bak. Ne istediniz lan el kadar çocuktan? Ne istediniz lan el kadar bebeden? Ha? Beni alsaydınız ya! Beni alsaydınız.
Hasan. Hasan! Yeter!
Can kötü. Kurtar onu Hasan.
Can! Can!
Araba çağır. Alın bunu.
Can! Can geldim abi. Can geldim. Geldim abi. Can! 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 Abi. Can. Can. Abim aç gözünü. Can aç gözünü. Can. Can. Ne yaptılar sana? Bir şey mi yaptılar sana? Can. Can aç gözünü oğlum. Ne yaptınız kardeşime?
O adam getirdiğinde böyleydi. Ayıltamadık. Çok uğraştık. Doktor lazım.
Hadi yavrum. Hadi hastaneye götür. Yetiştir kardeşini hadi.
Gel abi.
Hadi.
Gel abi. Can aç gözünü abi. Aç gözünü kurban olayım, aç gözünü Can. Hadi aç ne olur Can. Öldürme beni ne olur Can. Abi.
Tamam. Tamam.
Abi aç gözünü.
Tamam. Tamam.
Aç gözünü, aç gözünü oğlum. Abi. Abi hadi. Abi gözünü açmıyor abi, ölüyor.
Tamam gel tamam.
Abi kardeşim ölüyor.
Tamam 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 geç. Hadi.
Gel oğlum.
Annemin selamı var.
Sağ olsun. Bahsetmeseydin çok fazla ya, endişelenmeseydin.
Mecbur bahsettim biraz. Zaten biz de ne biliyoruz ki? Nereye bırakayım seni?
Beni yolda bırak bir yerde.
Ya nereye gideceksin söyle, oraya bırakayım.
Ofise uğrarım ben aslında. Sen yolda bir yerde bıraksan yeterli.
İyi, tamam oraya bırak.
Kadir dur. Dur. Dur Kadir. Dur Kadir, dur, dur, dur!
Ne oldu, iyi misin?
Kadir bir haber geldi.
Ne haberi? Söylesene.
Hasan aradı. Çok ısrarla çaldırınca acildir diye açtım.
Söylesene ne?
Gülperi.
Ne olmuş?
Ejder Taşkın'ın yanındaymış.
Ne diyorsun sen Şeyma? Neredelermiş?
Bilmiyorum, söylemedi ama hayati bir durum söz konusuymuş.
Ya şunu doğru düzgün anlatsana.
Bilmiyorum, çok panikli çocuk Hasan. Zaten bağırarak konuşuyordu. Ejder Taşkın'ın numarasını sana yollayacakmış. Annesini kurtarman için senden yardım istedi yani.
Gelmiş numara.
Amirim, Gülperi Ejder'in elindeymiş. Ejder'in numarasını bulduk. Numaradan yer tespiti yapmamız lazım. Gülperi'nin de yanında telefonu vardır muhtemelen.
Şeyma. Sağ ol. Teşekkür ederim bu yaptığın şey için.
Hatalar yapabilirim Kadir. Ama bir canavar değilim. Kadına çok öfkeliyim. Ama ölsün ya da başına kötü bir şey gelsin istemem tabii.
Zaten insan olmak da bunu gerektirir, öyle değil mi?
Neyse. Kolay gelsin. İnşallah yetişirsiniz.
Bırak beni, oğlumu istiyorum. Oğlumu ver bana. Ejder! Bırak beni, oğluma götür beni. Ejder sen ne biçim bir insansın? Ne kadar vicdansızsın sen.
Geberteceğim Cabbar seni. Geberteceğim Cabbar seni. Geberteceğim.
Aç kapıyı. Aç kapıyı dedim sana. Bırak beni, oğlumu istiyorum. Oğlumu ver bana. Aç kapıyı, oğlumu ver bana. Ejder! Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Çocuğumla konuşmam lazım. Çocuğumla konuşacağım. Aç şu kapıyı, aç şu kapıyı.
Hadi Cabbar. Aç.
Ejder aç şu kapıyı. Kimle konuşuyorsun? Oğlumu ver. Oh. Yeter! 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 Aç şu kapıyı! Yeter! Aç şu kapıyı yeter! Yeter aç kapıyı!
Ejder orada mısın? Tamam, sen ne istiyorsan yapacağım. Aç kapıyı konuşalım.
Niye inanayım?
Ben sana inanıyorum çünkü. Beni sevdiğin için yapıyorsun bunları. Kötü biri değilsin sen, biliyorum.
Gerçek mi deyin Gülperi?
Gerçek diyorum Ejder. Beni sevdiğini biliyorum ben.
Sen de beni sevecek mi? Ha? Benim seni istediğim gibi isteyeceğim mi?
Seveceğim evet. Aç kapıyı yüz yüze konuşalım. Ejder, orada mısın? Dinliyor musun beni?
Ben seni çok sevdim Gülperi. Canımdan bile çok sevdim. Seni üzemem. Sana kıyamam. Benimle ol Gülperi. Benim ol. Evlenecek mi benimle? Ha?
Aha, evet evleneceğim. Ejder aç kapıyı, sen ne istiyorsan onu yapacağım. Nereye dersen oraya gideriz. Ne istersen onu yaparız.
Artık burada yaşamayacağım. Biletler, pasaportlar hazır. Gidelim buradan. Kabul mü?
Ha, kabul. Kabul. Nereye istersen oraya gideriz.
Sen ben Can. Ama Bedriye ile Hasan'ı hemen götüremem. Kabul mü?
Tabii tabii. Onları götürmeye gerek yok. Yani sen ben Can gideriz dediğin gibi. Onlar sonradan gelir.
Sen kimi kandırıyorsun ha? Kimi kandırıyorsun? Ölsen de arkanda bırakmazsın çocukları.
Hayır Ejder, ben onu demedim. Yani onlar sonradan gelsin dedim. Ben öyle bir şey söylemedim. Ejder aç kapıyı konuşalım. Ejder ben öyle bir şey demedim. Olur mu öyle şey? Ejder aç kapıyı. Aç kapıyı yeter. Yeter aç kapıyı yeter. Yeter. Yeter.
Ejder. Nerede lan Gülperi? Gülperi!
Kadir.
Geldim. Korkma.
Kadir.
Elde edemeyeceksin lan Gülperi'yi. Vermeyeceğim Gülperi'yi. Anlayayım mı ha? Anlayayım mı?
Ejder. Aç şu kapıyı. Aç lan!
Bak şu gözlere Kadir Bey. Bak. Bu gördüğün suret son suret olur. Anlayayım mı ha?
İndir silahı. Oğlum indirsene silahı.
Yar etmem lan sana Gülperi'yi. Anlayayım mı beni? He? Anlayayım mı lan?
Seninle benimle alakası yok. Yeğenin lan senin. Küçücük çocuk. Alacağız çocuğu annesine vereceğiz. Tamam bir yedin. Yol yakınken geri dön. Azıcık bir ceza çekersin çıkarsın sonra. Hayatına devam edersin kaldığın yerden.
Akıl mı vereyim lan sen bana ha? Akıl mı vereyim lan sen bana? Lan sen kimsin lan? Kimsin lan sen? He? İki okudun diye adam mı sanıyorsun lan kendini? Ne çabuk unuttun lan Taşkınhan'daki o fakir hallerini? Ha ne çabuk unuttun? Kapımdaki marabaydın lan sen! Maraba! Bana ağırlık taşıyamazsın anladın mı? He? Anladın mı?
Gülperi!
Kadir. Kadir iyi misin? Kadir iyi misin? Kadir. Kadir ses ver.
Kurtuldun. Kurtuldun geçti.
Öldü mü?
Hayır. Hayır. Bayıldı.
Can çok kötü durumda Kadir. Bunlar konuşurlarken duydum. Önce uyuyor dedi, sonra kaçtı dedi, sonra birilerine bağırıp çağırmaya başladı. Çok korkuyorum. Can gerçekten kötü durumda.
Al. Ara sana.
Tamam. Hadi. Hasan hadi oğlum hadi. Hadi kurban olayım hadi.
Gülperi! Sen çekil. Seninle işim sonra.
Ejder. İndir şunu.
Ejder yapma bak sonradan çok pişman olursun.
İyi. Önce sen, sonra Gülperi. Vay. Aşka bak. Önce beni öldür diye yalvarıcılar neredeyse. Beni şöyle sevmedin ya. İşte hepsi bundan. Niye sevmedin? He? Neyim eksikti? Diplomam mı? Ama bil. Bendeki yürek kimsede yok. İçi seninle dolu. Neden görmüyorsun?
Ejder!
At silahını. At silahını, teslim ol. At silahını, teslim ol diyorum.
Gülperi. Kendine gel. Geçti. Geçti Gülperi. Korkutma beni. Geçti. Geçti. Geçti.
Can'ı nasıl bulacağız şimdi? Yerini bir tek o biliyor.
Bulacağız, merak etme.
Bunlar sizin galiba hanımefendi.
Ah. Hasan.
Ana ben kardeşimi buldum. Ben Can'ı buldum, merak etme.
<laughs> Oh, Allah'ıma çok şükür. Nasıl, iyi mi? Ver, ver, ver bir konuşayım.
İyi değil ana. İyi değil. Baygın, gözleri de kapalı bir süredir. Biz şimdi çevre yolundaki hastaneye gidiyoruz. Siz de oraya gelin. Olur mu hemen?
Nasıl, kötü mü? Çok mu kötü? Tamam oğlum. Tamam. Kardeşin iyileşecek. Annene güvensen. Biz hep beraber iyileştireceğiz kardeşini. Tamam mı?
Tamam.